Ve günün en akıl almaz haberi var sırada. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na sırf mahallelerini korumak adına derdini anlatmaya çalışan vatandaşlar İmamoğlu'nun korumalarıyla yaşanan arbede sırasında yaralandı. İmamoğlu ise olan biteni izlemekle yetindi, müdahale etmedi. Olay sırasında bir kadın yaralandı, hatta ölümle burun buruna geldi. Ve işte o kadın Ayşe Topçu yaşadığı dehşeti Beyaz Haber'e anlattı.
Sadece konuşmak istediler, başlarına gelmeyen kalmadı. İstanbul Eyüpsultan'da Yeşilpınar Kentsel Dönüşüm Projesi için temel atma töreni vardı bugün. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu oradaydı.
Sübvanse, sürekli sübvanse edilerek çözüme kavuşması da mümkün değildir.
Ancak mahallelinin talepleri vardı.
Hem toplanma alanımız, hem çoluğumuz çocuğumuz, hepimiz yani burada bir nefes alıyoruz, geliyoruz. Yani bura olmasa biz nerede nefes alacağız?
Yıllardır çocuklarını büyüttükleri o mahalledeki parkı kaybetmek istemiyorlardı. İşte bu nedenle İmamoğlu ile görüşmek istediler. Ama hiç de nazik olmayan bir tepkiyle karşılaştılar.
Başkanım, biz sizinle sadece bir çay içmek istedik.
Konuşmak istedik, bizimle konuşmadı.
Biz burada bir avuç insandık. Onun koruması bizden daha fazlaydı. Biz küfür etmedik, hakarette bulunmadık, saldırıda bulunmadık. Bir 10 dakika karşısına bizi alıp onu bile kabul etmedi. Peki biz halk değil miyiz?
Proje içinde kalan park alanının yıkılıp yerine site yapılmasına karşı olan vatandaşlar İmamoğlu'nun konvoyunu durdurmak istedi. Ama konvoydakiler neredeyse vatandaşları ezecekti.
Bak park için savaştı bak. Park için. Sizinle sadece sizinle çay içmek istedik.
Ekrem İmamoğlu yaptı bunu. Onun arabasını durdurtmak için durmadı, durmadı.
Öfke büyüdü, ezilme tehlikesi geçirenler neye uğradığını şaşırdı. Genci yaşlısı hepsi İmamoğlu'nun korumalarının öfkesinden nasibini aldı.
Durtmak için durmadı, durmadı. Biz parkımızı vermiyoruz.
Hatta bir kadın o arbedede yaralandı.
Bakın, bu parkı vermemek için çocuklarımızı ağaca bağlayacağız.
İmamoğlu'nun aracını durdurmak isteyenlerden Ayşe Topçu ölümle burun buruna geldi. Aracın kapısını açıp kapatarak zavallı kadını düşürdüler. Topçu yaşadığı dehşeti Beyaz Haber'e anlattı.
Ekrem İmamoğlu'nu arabaya bindiğini gördüm ben. Ben bir şekilde Ekrem İmamoğlu'nun camına yapıştım yani. Ne olur parkımızı almayın dedim. Almayın parkımızı dedim. Yani burası bir deprem alanı dedim. Parkımızı almayın ne olur dedim. Böyle ben yalvarırken o gidiyordu yavaş yavaş. O arada bir fırsat buldu. Kapıyı açtılar. Kim açtı bilmiyorum o kapı. Kapı bana geldi. Ben çünkü geriye gittim. Tekrar çekince kapıyı Ben kulpu tutmuştum, o arada arabasının tekerinin altına doğru gidiyordum.
Topçu'yu provokatör ilan edenler de oldu. Çok geçmeden İBB'ye yakın sosyal medya hesaplarından algı operasyonu yapılmaya başlandı. Başka bir ilçeden oraya geldiğini bile iddia ettiler. Ama durum hiç de öyle değildi. Ayşe Topçu o parkın tam yanındaki apartmanda oturuyordu.
İstiyorum ki bizim parkımızı almasın elimizden. Biz çoluğumuz, çocuğumuz, annemiz, babamız, hepsi parka iniyoruz burada. Yani bizim bir parkımız var, şu parka var ya, küçücük park ya, ne istiyorsunuz bu parktan? Buraya kentsel dönüşüm yapacağız. Ben 17 senedir buradayım.
Ne var?
Yalan haber yapmasınlar. Bak evim burada, park burada.
Algı operasyonuna tokat gibi cevabı da bu şekilde verdi.
Sonuna kadar direneceğim. Bu kolumu verdim, bu kolumu da vereceğim, bu parkı vermeyeceğim.
İmamoğlu ve korumalarının tepkisiyle karşılaşan mahalleli parkın ellerinden alınacak olmasına tepkili. Parkı vermemekte kararlılar. Yeşilpınar'daki Gençlik Parkı yaklaşık 50 yıldır mahalleli burada nefes alıyor. Burada ağaçların gölgesinde oturuyor. Ancak yeni projeyle birlikte bu park ellerinden alınacak. Ekrem İmamoğlu o projenin temel atma törenine geldi ve mahallelinin tepkisiyle karşılaştı.
Biz canımızı buraya adadık. Vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz. Parkımızı yıktırmayacağız. Ben bu çocuğumu nereye çıkarayım bak? Nereye çıkarayım evin içinde? Bir deprem olsa ben bu çocuğumu nereye koyacağım? Nasıl koruyacağım?
Küçücük çocukların oyun alanları ellerinden alınacaktı bu projeyle.
Parkımız yıkılırsa biz nerede oynayacağız? Yani nerede eğleneceğiz? Nerede piknik yapacağız? Yani parkımız yıkılırsa nefes alamayız biz.
Mahalleli kandırılmıştı. Onlara parkı daha sonra da kullanacakları söylenmişti ama böyle bir durumun mümkün olmadığını biliyorlardı.
Bize parkı kullanacaksınız diyor. Bir de namus sözü veriyorlar.
Sitenin aidatını ödeyen vatandaş beni oraya sokar mı sizce? Biz depremde toplanma alanımızı Kiptaş'a hibe etmek istemiyoruz.
Ama büyük rant var, rant. Rant çekecekler buraları. Bir daire bir trilyon olur, bir trilyon.